Doğanbey Çiftliği kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün dişi ve erkek kuzularımıza ayrı ayrı küpeler vuracağız. Ee, yani bizim çiftliğin bir belirtisi olsun diye, bizim çiftliğin olduğu belli olsun diye şu şekilde göstereyim. Ee, bu turuncuyu dişilere vuracağız. Mavileri erkeklere vuracağız. Erkeklere dün bir yirmi tanesine falan vurdum. Ee, şimdi dişilere vuracağız çoğunlukla. Şu şekilde koparıyoruz. Şu, tut kamerayı. Arkadaşlar şu şekilde iki bölme. Şu dişi olanı mandalı kaldırıp mandalın altına koyacağız. Erkeği de şu şekil üste koyacağız. Şimdi bir tane kuzu tutup deneyelim. Çek beni böyle. Buradan gel. Bu kuzumuz dişi. Şimdi bunu şu şekilde numara tarafı üstte olacak şekilde yaklaştır biraz daha buraya. Şu şekilde vuruyoruz. Şu şekilde kulağına vurulmuş oluyor. Bu şekilde bu kuzuların hepsine vuracağız şu anda. Evet arkadaşlar, tekrardan şu şekilde altına koyuyoruz. Şu şekilde. Şu erkek tarafı da üste koyuyoruz. Üste takıyoruz. Numara tarafı her zaman kuzu kulağının üstünde olması lazım. Yani biz öyle yapıyoruz, sizi bilemem. Şu şekilde mandala bastırdığımda küpe kulağına takılmış oluyor. Bugün e, bu kuzuların hepsine vuracağız. Arada erkek kalmışsa erkeklere şu şekilde, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Erkeklere şu şekilde mavi vuruyoruz. Dişilere turuncu vuruyoruz şu şekilde. Şöyle. Çünkü otlamaya falan gittiğinde kuzu rahat ayırt edilebilsin diye yapıyoruz bunu. Ondan dolayı.